Nasıl ölmemiş başkan? Kanında boğulacaktı hani?
Ölecek. O kadar kan kaybına kimse dayanamaz.
Ne diyorsanız yaptım vallahi. Ölmezse benim suçum değil.
Ya ölmezse?
Ben yapacağımı bilirim. Geldiler yine. Şşş lan, ev temizdim lan.
Temiz başkan. Sadece kamera var. Onu da fark etmezler.
Heh. Abi Seval nasıl?
Ameliyata aldılar kardeşim, dayanıyor.
Eve girer girmez arkadan saldırmışlar abi.
Avni mi yaptı? Ne diyorsunuz?
Didem'le eve girdiğini görenler var. Ya o ya da Avniler işte.
Evden bir şey çıktı mı?
Eski bir laptop çıktı sadece.
Abi buralarda ara sokak böyle. Kamera görüntüleri falan çıkmaz.
Dağılın biz de bakalım. Oğlum burada gizli kamera var. Nasıl fark etmediniz?
Kamera mı? Nerede abi?
İnternet bağlantısını keselim.
Modem vardır mutlaka.
Olmaz olmaz, modem olmaz. Dışarıda kutu vardır, oradan keselim. Gel.
Peki nedir durum Hüsnü?
Baba, olayın tanığı yok ama Avni'nin dahli olduğunu düşünüyoruz.
Sağ ol.
Büyük ihtimalle Didem eve davet etti. İçeri girer girmez de birisi bıçakladı.
Evde bir şey bulabildiniz mi?
Ev temiz ama gizli kamera yerleştirilmiş. Bizi izliyorlar.
İpucu olabilir. Canan, görüntünün sinyalini takip edebilir miyiz?
Tam adres lazım müdürüm. İnternet sağlayıcı firmayla görüşüp takip edebiliriz.
İyi, güzel. Kamera kaydediyorsa kimin yaptığını görebiliriz. Değil mi Hüsnü?
Kablo kamera gibi baba. Sadece görüntüyü yönlendiriyor.
Canan, siber şubeden de destek alın. Çözün şu işi.
Baş üstüne müdürüm.
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Lan gürültü kesildi. Göreceğimizi gördük zaten. Artık önemli değil.
Servis sağlayıcıyla görüştünüz mü?
Görüştük komiserim. Görüntünün aktarıldığı sinyali tespit etmeye çalışıyor. Biraz uzun süreceğini söylediler. Kırsal bölgede olduğunu düşünüyorlar.
O yüzden mi uzun sürüyor?
Evet.
Sence nereye gidiyor bu görüntü?
Cep telefonu ya da laptop olabilir komiserim. Tespit ettiğimiz anda yer değiştirseler bile takip edebileceğiz. Sinyal doğrulandı müdürüm. Şimdi konum bilgisi düşecek önümüze.
Zor oldu ama bulduk sonunda.
Konum bu.
Şehir dışı mı?
Sakarya'ya yakın bir yer burası. Kent ormanının kuzeyi hemen.
Baba, Ünal aradı. Avniler Sakarya yakınında bir orman evinde saklanıyorlarmış.
Teyit etmiş olduk.
Buldunuz mu siz?
Hüsnülere haber verin çocuklar hemen. Artık bu işi bitirelim, tamam mı? Hadi.
Hadi.
Başkan 2 dakika içinde oradalar. Kaç kişiler? Bir minibüs bir de resmi araç var. 7-8 kişiler. Tamam. Siz de koşun gelin buraya.
Bomba geliyor!
Didem! Koruyun beni!
Burası temiz.
X.
Teslim ol! At silahı! At silahı! At! Gerizekalı.